Biliyorsunuz gençlerin oy tercihlerinin %80'i iktidar cephesine gitmiyor. Yani gençler iktidara muhalif diyebiliriz çok büyük oranda. 6,5 milyon ilk kez oy verecek genç var. Buna ikinci kez oy kullanacak gençleri de eklediğimizde bu sayı 10 milyonun üstüne çıkıyor. 30 yaş altında bu ülkede 13 milyon seçmen var. 14 Mayıs tarihi bütün üniversitelerin açık olduğu tarih. Eğer Haziran'ın sonlarına doğru olsaydı bu seçim, üniversiteler kapalı olacaktı. Dolayısıyla gençler ikameti olduğu şehirlerde olacaktı. Biz de diyoruz ki siz belli ki gençlerin oy kullanmasından korkuyorsunuz. O yüzden de gençleri üniversitede yakalamak istediniz ki gençler oy kullanmasın. Bu sayede muhalif partilerden birine oy vermesin. Biz de şunu söylüyoruz, biz bu oyunu da bozarız diyoruz. Biz öncelikle seçim sürecine kadar, seçim listeleri askıda kalana kadar bilgilendirme yapacağız. Neyi bilgilendireceğiz? Şimdi yurtta kalan öğrenciler nüfus cüzdanı ile öğrenci belgesi alarak E-Devlet'ten kaldığı yurttan belge alacaklar. Bu belgeyle beraber ilçe nüfus müdürlüğüne giderek belgeyi sunup burada oy kullanmak istiyorum, bana bir burada kaldığıma dair form verir misiniz diyecekler. Başvuruda bulunacaklar. Sonra ilçe nüfustan aldıkları belgeyi de ilçe seçim kuruluna götürecekler. Eğer ki zaten herkese yurt çıkmıyor biliyorsunuz, maalesef yetersiz olduğu için yurtlar. Bir öğrenci evinde arkadaşlarıyla ya da teyzesinin, amcasının, dayısının bir akrabasının yanında kalıyorsa bu genç yine öğrenci belgesiyle nüfus müdürlüğüne giderek başvuruda bulunacaklar. Biliyorsunuz yaklaşık 8 ya da 10 Mart arası bu karar alınacak ve 14 Mayıs'ta seçim olduğu garanti altına alınacak. Dolayısıyla şimdiden şehirlerinden uzakta okuyan gençlerin oy kullanması için bu başvuruları yapmasını istiyoruz. Eğer yapmaz ise, eğer tarihini kaçırırsa yine de gidip kendi şehrinde oy kullanması için biz İYİ Parti olarak diyoruz ki bize başvuran, bize başvurunun kolay yollarını açacağız. Eğer bize başvururlarsa bize başvuran her gencin oy vereceği partiyi sormadan, kim olduğunu sormadan, tanıdığı olsun olmasın kendi şehrinde oy kullanması için onun gerek otobüs gerek nasılsa yolunu karşılayarak ücretsiz bir şekilde onun şehrine gidip oy kullanıp geri okuluna dönmesini sağlayacağız. Maalesef ki E-Devlet'ten bir tıkla yapılabilecek bir şeyken önce yurt müdürlüğüne, sonra nüfus müdürlüğüne, ondan sonra da ilçe seçim kuruluna göndertiyorlar. 3 tane kurum gezdiriyor. Allah'tan öğrenci belgesi E-Devlet'ten alınabiliyor. Bu bir erken seçim değil, seçim tarihini güncellemek diyorlar. Nedendir? O tarihle bu tarih arasındaki tek fark okulların açık olması.